Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 MyClub'da ana hesabımda top açılımları yapacağız. Öncelikle bir kadromuza bakalım. Yavaş yavaş kadromuzu şekillendirmeye başladık arkadaşlar. Bek sorunum var. Ofansif bölgede hiçbir sorunum olmadığını görüyoruz. Burada Martial, Mbappe'yi tek atışta buldum ki 590 MyClub puanımız var. Yine Bayern Münih'ten 3, Paris Saint Germain'den 2 tane top açılımını devam edeceğiz. Beckham, Muhammed Salah, Xhaka, Iniesta, Sanchez, Denayer, Nelson Semedo ve Kante'yi burada devşirme sol bek olarak oynatıyorum arkadaşlar. Yedeklere baktığımızda Martial, Mbappe, Sancho, Bernardo Silva, Gullit, Son Heung-min ve Firmino'yu görüyoruz. Ofansif yönde çok alternatifim var. Bu saatten sonra ofansa gerçekten ihtiyacım yok desem yeridir. Neymar hariç arkadaşlar. Tabii Messi de olabilir, hayır demem. Bu arada Van Dijk'ı görüyoruz stoperlerde ve onun dışında bir alternatifim bek olarak da yok arkadaşlar. Hep bu oyuncuları bulana kadar sarı top Sakai ile oynadım. Çağlar Söyüncü ile oynamak zorunda kaldım. Ve yeni yeni koleksiyoncu kutusundan da top açımlarını yaptık. Bir kendimi bir göstereyim. Şu an ne durumdayız sonuç olarak. 1000 puanı yeni geçtik arkadaşlar. Onun da bilgisini aktarayım sizlere. Hemen şöyle detayları göstereyim. 164 maç yapıp 120'sini aldık. 1013 puandayız. 11 beraberlik, 33 mağlubiyetimiz var ki kadromuz kötü olmadığı zamanlardaki aldığımız arka arkaya mağlubiyetler vardı. 73.2 galibiyet yüzdemiz var. 15 maç seri yapmışız ve şu anda da hali hazırda 7 maçlık serimizi görüyoruz. 4.46 maç başı gol atma ortalamamız ve 2.48 gol yeme ortalamamız arkadaşlar bir hayli yüksek. Bu şekilde devam ediyoruz. Maçlarım 6-2, 7-3 tarzı bitiyor ve haydi bakalım top açılımlarına geçelim. Benim için bekler çok önemli. Stoper bölgesi benim için çok önem arz ediyor. Bu sebepten dolayı Bayern Münih'te isteyeceğim bazı isimler var. İnşallah onları bulabiliriz. Özel temsilci diyeceğiz. Ve gelelim burada Paris Saint Germain'den 2, Bayern Münih'ten 3 top açılımı yapacağım. Bayern Münih'te kimler benim için önemli arz ediyor? Lewandowski'ye ihtiyacım yok. Neuer olabilir. Kimmich kesinlikle süper olur. Müller gelmesin. Alaba, Pavard, Davies, bunların hepsi benim işime yarayacak arkadaşlar isimler. Haydi bakalım 3 tane arka arkaya top açılımımızı yapalım. Bakalım kimleri çıkaracağız ve Müller, Lewandowski hariç kim gelirse gelsin arkadaşlar. Hepsi bizim için okeydir. Şimdi gider kesin Müller'le Lewandowski'yi verir bizlere. Haydi bakalım. İlk top açılımımız sanki bir Müller duruşu var bu arkadaşta ama <laughs> işte arkadaşlar Konami çünkü sesimi duyuyor benim top açarken. O yüzden istemediğim adamları veriyor. Mart'ta açar Güller. İnşallah gollerimizi atar Müller diyelim ve devam edelim arkadaşlar. İkinciyi sakın verme bak Konami. Hakikaten ciddi anlamda bozuşuruz. Bak bunu ciddi söylüyorum yani. Bozuşuruz. Haydi bakalım ikinci top açılımı. Orada bir Müller Lewandowski görmek istemiyorum. Kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin arkadaşlar.
Neuer güzel. Çok iyi. Neuer'i bulduk. Kalede De Gea çok nasıl diyeyim güven vermiyordu. Neuer benim birinci kalecim olacak arkadaşlar. Kesinlikle onu kadroya dahil ediyoruz. Üçüncü de bir Davies, bir Kimi verirsen bak inanın gerçekten mutlu olacağım. Gerçekten mutlu olacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bir Kimi, Davies. Hadi bakalım. Lewandowski falan verme. Müller'i sakın ola verme. Kim bu? Gnabry. Kanada Gnabry verdi arkadaşlar. Olsun. En azından Müller'i tekrar görmemiş olduk. O da bir kanat ismi. Zaten kanatlı bir oyun oynadığımız için Gnabry bizim işimize yarayacaktır ama burada bir Kimmich'i veyahut da Davies'i çıkarmamak gerçekten biraz üzücü oldu. Neyse, moral bozmayalım. Devam edelim. Burada bir top açmıştım. Tek atışta Mbappe gelmişti. Di Maria, Verratti, Marquinhos, Icardi, Idris Gueye, Pablo Sarabia ve Kimpembe. Burada çıkacak isimler kesinlikle Marquinhos ya da Kimpembe'den bir tanesini almak istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Top açılımımızı yapalım. Daha sonra çıkardığımız oyuncuları da kadroya alıp videomuzu sonlandırmış olacağız. Kim çıkacak karşımıza? Verratti geldi arkadaşlar. Bir defansif orta saha, aynı zamanda göbek oyuncusu. İş yapar mı? Yapar. Kötü bir isim mi? Değil. O yüzden kadromuza dahil edelim. Üzüleceğimiz bir top açılımı olmadı. Ve bir sonuncusu aslında orta bölgemiz iyi. O yüzden İdris Gueye'yi falan vermesin. Kimpembe gelsin veya Marquinhos. Haydi bakalım. Sol ayaklı bir isim. Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe. Bu işte iyi oldu. Bu iyi oldu arkadaşlar. Stoper bölgesine ihtiyacımız vardı ki bek olarak da oynayabilme ihtimali vardı. Marquinhos'un pozisyon antrenörü bastıktan sonra kesinlikle işimize yarayacak isimlerden biri olacak. Haydi bir takımı düzenlemeye geçelim. Bakalım burada kim var kim yok ve daha sonrasında hemen videomuzu sizlerle beraber sonlandırmış olalım. Evet, Müller almayacağım bile kadroya. Şöyle bir Bernardo Silva'nın yerine alalım Gnabry'i buraya. Verratti yani çok fazla kadroya girebilecek şu anda bir isim değil. De Gea'nın yerine Neuer'i aldım. Onu DP antrenörü basıp biraz iyi konuma getireceğiz. Ve Kimpembe'yi de şöyle alalım. Onu da tabii bir düzenlemesini yapacağız. Pozisyon antrenörü bastıktan sonra sol bekte de iş yapacaktır. Takımımız yavaş yavaş iyileşmeye, güncelleşmeye devam edecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz pes yani kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.